Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapılışı oldukça kolay, sizlerin de beğeneceğini düşündüğüm güzel bir örgü modelinin anlatımını yapmaya çalışacağım. Ben modelim için üç farklı renkte bebe yünü kullanıyorum. Şöyle iplerime uygun da üç numara şiş kullanacağım. Şimdi modelimizin anlatımı için ben birkaç sıradan oluşan haroşa bir lastik ördüm. Tabii siz beğendiğiniz bir lastiği ördükten sonra modele başlayabilirsiniz. Modelimizin ilmek sayısı iki ve ikinin katlarından oluşmaktadır. Şimdi anlatımımıza geçelim. Şimdi modelimiz için lastiği ördükten sonra ön yüzden devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve ilk sırada bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar düz olarak örüyorum. Burada hiçbir işlem yapmıyoruz. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar düz olarak örelim ve sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimizin tamamını düz olarak ördük. Şimdi modelin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyorum ve ikinci sıramızda da ilmeklerimizi sadece ters olarak örüyoruz. Düz ve ters örgüyü toplamda dört sıra şeklinde yapıyoruz. Ön yüzden iki sıra düz, arka yüzden de iki sıra ters olacak şekilde örelim. Şimdi ben dört sıraya e, düz ve ters örgülerimi tamamladıktan sonra anlatıma devam edeceğim. Şimdi modelimin ön yüzüne geldim. Ön yüzden iki sıra düz, arka yüzden de iki sıra ters olacak şekilde ilmeklerimi ördüm ve hazırladım. Şimdi burada beyaz ipimi bırakıyorum. Beyaz ipime lacivert ipimi bağladım ve renkli ipimle devam ediyorum. Kenar ilmeğimizi renk değiştirdiğimiz için düz olarak ördüm. İkinci ilmeğe geldiğim zaman şöyle ilmeğin içinden giriyorum. Bir defa düz olarak örüp bırakmıyorum. Bir defa ipi şişin üzerine doladım. iki. Tekrar aynı ilmeği bir defa daha düz olarak örüp bıraktım. Şimdi bir ilmeğin içinden üç tane ilmek çıkarttık. Bu çıkarttığınız ilmekleri de çok sıkı yapmazsanız arka yüzde örerken daha rahat bir şekilde örebilirsiniz. Bir sonraki ilmeği ipim arkada kalacak şekilde örmeden diğer şişimi aldım. Yanındaki ilmeğe geldiğim zaman aynı şekilde bir tane düz örüyorum. Bir defa doladım, iki, tekrar düz olarak ördüm ve ilmeğimi bıraktım. Bir ilmek örmeden alıyorum. Sonraki ilmeğe geldiğim zaman bir defa düz ördüm, bir defa doladım, tekrar üçüncü kez düz olarak örüp ilmeğimi bırakıyorum.
Bir ilmek örmeden alıyorum. Sonraki ilmeğe geldiğim zaman bir düz, bir defa doladım, iki, tekrar düz olarak örüyorum. Üçüncü ilmeği çıkarttım ve ilmeğimi burada bıraktım. Bir ilmek örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman bir düz ördüm. Bir tane artırma yaptım. Tekrar bir defa daha düz olarak ördüm ve ilmeğimi bıraktım. Şimdi modeli kurarken renkli ipimizle ilk sıramızı bu şekilde devam ediyoruz. Tekrar örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman bir düz ördüm, bırakmadım. Bir artırdım, iki. Tekrar aynı ilmeğin içinden bir düz ilmek daha örerek bıraktım. Şimdi sıramızı tamamlayalım. Sıra sonuna geldim. Son üç ilmeğim kaldı. Şimdi bir tanesini örmeden alıyorum. Bir sonraki ilmeği öncelikle bir düz, bir artırma yapıyorum. Tekrar aynı ilmeği bir defa daha düz örüp bırakıyorum. Kenarda kalan ilmeğimi de düz olarak ördüm ve ilk sıramı tamamlamış oldum. Şimdi modelimizin arka yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İp ön tarafa bakacak şekilde kalıyor. Bu üç ilmeğin içinden şöyle girerek ilmeğimi düz olarak örüyorum. İp tekrar ön tarafta, kendimden tarafa yani arka tarafa almadan, örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden diğer şişime alıyorum. Bu üç ilmeği tekrar düz olarak örüyorum. İpim hep ön tarafta kalıyor. Tekrar bir ilmek örmeden aldım. üç ilmeği düz olarak ördüm ve bir ilmeğe düşürmüş oldum. Bir ilmek örmeden alıyorum ve buradaki üç ilmeği düz olarak örüyorum. Arka yüzden düz olarak örüyoruz ilmeklerimizi. Örmeden aldığım ilmeği tekrar örmeden diğer şişime aktarıyorum. İkinci sıramızda da modelimizi bu şekilde örüyoruz. Tekrar bir düz, bir örmeden aldım. üç ilmeği birlikte kesiyorum burada, bir ilmeğe düşürüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmeği birlikte keserek bir ilmeğe düşürüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmeği birlikte keserek düz olarak ördüm. Bir ilmek örmeden alıyorum. Tekrar üç ilmeği düz olarak kesip bir ilmeğe düşürüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. üç ilmeği düz örüyorum. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Şimdi burayı da tamamlayalım. üç ilmeği keserek bire düşürdüm. Bir ilmek örmeden aldım. üç ilmeği düz olarak örüyorum.
Bir ilmek örmeden aldım. Son kalan burada ilmeklerimizde üç tanesini birlikte kesiyorum. bire düşürdüm ve kenar ilmeğimi de burada düz olarak örüp modelimizin ikinci sırasında arka yüzden tamamlamış olduk. Renkli ipimizde sadece iki sıra şeklinde örüyoruz. Ortaya çıkan görüntü bu şekilde. Şimdi burada renkli ipimi bırakıyorum. Beyaz ipimle tekrar devam ediyorum. Renk değiştirdiğimiz için kenar ilmeğimi burada tekrar örüyorum. Ve bütün ilmekleri sıra sonuna kadar düz olarak örüyoruz. Örmediğimiz ilmekleri de bu sırada düz olarak örerek sıra sonuna kadar geliyoruz. Şimdi beyaz renkli ipimizle bu birinci sıramız toplamda dört sıra şeklinde düz ve ters örgü yapıyoruz. Sonrasında tekrar modele geçiş yapıyoruz. Farklı bir renkle ya da aynı renkle de devam edebilirsiniz. Evet, sıramızın sonuna kadar devam edelim. Sıranın sonuna geldiğimde son iki ilmeğim kaldı. İki ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Ve beyaz renkli ipimizde de ikinci modelin ilk sırasını hazırlamış olduk. Şimdi modelimizin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. İkinci sırada ilmeklerimizin tamamını ters olarak örüyoruz. Evet, sıramızın sonuna kadar ilmeklerimizi ters olarak örelim. Arka yüzden de ilmeklerimizi ters olarak ördük ve sıramızı tamamladık. Şimdi beyaz renkli ipimizle üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Sıra sonuna kadar bütün ilmeklerimizi düz olarak örüyoruz. Tamamlayalım sıramızı. Ön yüzden de üçüncü sıramızı tamamladık. Modelimizin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Dördüncü sırada ilmeklerimizin tamamını arka yüzden ters olarak örüyoruz. Toplamda dört sıra yapıyorum. Bu ara boşluğunu siz dilediğiniz kadar daha fazla yapabilirsiniz. Ben dört sıra şeklinde düz ve ters örgü yaptıktan sonra modele geçiş yapıyorum. Şimdi dördüncü sıramızda da ilmeklerimizi ters olarak örelim ve sıramızı tamamlayalım.
Modelimin ön yüzündeyim. Beyaz renkli ipimle dört sıra şeklinde ördükten sonra şimdi bir sonraki modelim için farklı bir renk, yani sarı renkli ipimle devam ediyorum. Tekrar modeli kurmaya başlıyoruz burada. Kenar ilmeğimi düz olarak örüyorum. İkinci ilmeğe geldiğim zaman şöyle ilmeğin içinden düz olarak ördüm, bir ilmek çıkarttım. Bir defa doladım, iki, tekrar üçüncü ilmek için bir defa daha düz ördüm ve ilmeğimi bıraktım. Toplamda üç ilmek çıkartmış olduk. Bir ilmeği örmeden diğer şişime alıyorum. Bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman bir düz örüyorum, bir artırma yapıyorum. Üçüncü defa tekrar düz ördüm ve ilmeğimi bıraktım. Bir ilmek düz e, örmeden alıyorum. Sonraki ilmeğe geldiğim zaman bir düz örüyorum, bırakmıyorum. Bir artırma yaptım. Tekrar bir defa daha düz ördüm ve bıraktım. İlk modelde yaptığımız gibi sıra sonuna kadar devam ediyoruz. Tekrar bir ör, ilmek örmeden alıyorum ve bir sonraki ilmeğe geldiğim zaman üç ilmek çıkartarak devam ediyoruz. Sıra sonuna geldim. Son üç ilmeğim kaldı. Bir tanesini örmeden alıyorum. Yanındaki ilmeği bir düz ördüm. Bir artırma yaptım. Tekrar üçüncü ilmek için bir tane daha düz ördüm ve üç ilmeğe tamamladım. Kenardaki ilmeğimizi de düz olarak örüp sarı renkli ipimizle birinci sırayı tamamlamış olduk. Modelimizin arka yüzüne geliyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpim ön tarafta kalacak şekilde üç ilmeği birlikte topluyorum. Düz olarak örerek kesiyorum ve bir ilmeğe düşürdüm. Örmeden aldığım ilmeği ipim tekrar önde ve örmeden diğer şişime alıyorum. üç ilmeği burada birlikte toplayarak düz ördüm, ilmeği bire düşürdüm. Bir ilmek örmeden alıyorum ve tekrar bu üç ilmeği birlikte kesiyorum. Düz olarak ördüm, bire düşürdüm. Bir ilmek örmeden alıyorum ve bu üç ilmeği birlikte düz olarak örüyorum. Evet, sıramızın sonuna kadar gelelim. Arka yüzden de sıramızı tamamladık ve iki sıradan oluşan sarı renkli ipimizle de modelimizi kurmuş olduk. Şimdi bir sonraki modele geçerken sarı ipimi burada bırakıyorum. Tekrar beyaz renkli ipimle devam ediyorum. Şuradaki ara boşluğu dört sıradan oluşan iki düz ve iki ters şeklinde öreceğimiz bu ara boşluğu yapıyoruz. Sonrasında tekrar istediğiniz renkle şuradaki modelimizi kurarak devam ediyoruz. Evet, modelimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar.
Bu modelimi de daha önceden hazırlamıştım büyük bir parçada. Kenarına kenar bandı ekleyerek yaptım ben bunu. Yakadan başlamalı yeleklerde, hırkalarda kullanabilirsiniz ya da bu şekilde düz bir yelek, hırka, süveter gibi birçok örgüde kullanabilirsiniz. Atkılarda, berelerde de çok şık duracağına inandığım güzel bir örgü modeli oldu. Şöyle modelimizin arka yüzünde hemen çevirelim. Arka yüzden görüntüsü de bu şekilde çok temiz, çok da güzel bir görüntüsü var. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yapmak isteyenlere şimdiden kolay gelsin. Bir sonraki yeni videomuzda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.